Koltuk temizliği için en iyi altı leke çıkarma yöntemi. bir. Arap sabunu. Arap sabunu doğal içeriğe sahip çok önemli bir temizlik maddesidir ve temizlikte çok fazla kullanılmaktadır. Arap sabunu ile koltuğunuzu temizlemek için sıcak suyun içinde Arap sabununu eritin. Suya bezinizi batırıp koltuk minderlerini ve kenarlarını ovarak temizleyin. Minderlerinizde ve koltuğunuzda sabun kalmaması için sıcak su ile iyice durulamalısınız. Böylece koltuğunuzda leke kalmayacak ve mikroplardan arınacaktır. iki. Sirkeli su. Koltuklarınızın tertemiz olması için sıcak su ile sirkeyi karıştırın ve koltuklarınızdaki kirli bölgelere sürün. Sirke ile başka kötü kokacaktır. Bu koku midenizi bulandırabilir. Bu nedenle koltuklarınızı temizlerken camlarınızı açın ve odayı bütün gün havalandırmayı unutmayın. üç. Karbonatlı su. Karbonat ile koltuk temizliği için bir kabın içine bir iki bardak sıcak su eklemeyin. Sonra da içine bir yemek kaşığı karbonat ve beş yemek kaşığı sirke dökün. Karışımınız hazır. Ancak seçtiğiniz kap derin olmalıdır. Çünkü karbonatın üzerine sirke dökünce köpürecektir. Hazırladığınız karışımı spreyli şişeye dökün. Karışımı lekelerin üzerine dökmeden önce süpürge ile üstünden hafifçe tozlarını alın ve karışımı sıkın. dört. Bulaşık tableti. Koltuk temizliği için bulaşık tableti de çok tercih edilir. Bunun için yapmanız gereken bulaşık makinesi tabletini bir kova sıcak suyun içinde eritmektir. Tablet sıcak suyun içine atıldıktan bir süre sonra kendiliğinden erimeye başlayacaktır. beş. Soda. Soda ile koltuklarınızdaki lekelerden kolayca kurtulabilirsiniz. Sodanın içinde boraks ve amonyak vardır. Bu nedenle leke çıkarma konusunda çok başarılıdırlar. Siz de koltuklarınızda oluşan basit lekelere hızlıca müdahale etmek isterseniz koltuklarınızı sodalı su ile silebilirsiniz. altı. Beyaz sabun. Sıcak su ve beyaz sabun ile koltuklarınızı sildiğinizde koltuğunuzdaki lekeler yok olacaktır. Ve iki üçüncü silişinizde parlaklık ve güzel koku kazanmasına yardımcı olur. Burada dikkat etmeniz gereken ayrıntı, koltuğunuzu ilk kez temizlikten sonra bölgenin kurumasını beklemektir. Ardından ikinci, üçüncü kez sildiğinizde koltuğunuzun parladığını ve mis gibi koktuğunu göreceksiniz.